Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle bir şey tadacağız. Bunu bu arada açtım ama hiç yemedim. Bu BİM'e yeni gelmiş. Tadını çok merak ediyorum. Açtım, sadece sizle deneyeceğiz birlikte. Ülker'in çok çok yazıyor. Bu arada içinde gofret, çikolata kreması, gofret ve bir şey parçacıklı akışkan çikolata var. Şimdi deneyeceğiz. Bu arada çok güzel görünüyor. Canım çok çekti şu an. Ve bunu bence dondurup yemek en iyisi. Bu arada Dubai çikolatasına benzemiyor. Şu an tam herkese merhaba. Dubai çikolatası diyorum. Şimdi ne taraftan? Buradan, buradan, buradan. 1, 2, 3. Netliyor mu kamera? Ne? Tamam. Kamera netlemiyor ki şu an. Dur bekleyin. Netledi mi? Güzel. Çok güzel. Şurası. Çok güzel. İçine geçti. Bakın içine geçti.
Bir de o her ondan daha rahat yok.
Bu arada çok güzel. Baba bana da su verir misin? Güzel bayağı bu arada tadı.
Tamam, daha yemeyeceğiz hadi. Götürüyorum dolaba. Dolaptan almıştın değil mi?
Hı. Allah döktüm üstüne. Anne.